Yaptıysak inşallah çok daha güzel hizmetler yapacağız hep beraber. Sizlerin de e, desteğiyle. Sayın Genel Başkanımızın e, e, Türkiye'nin iz düşümü e, Mersin'de olması ve uzun yıllardır e, politik deneyimi, önceki görevlerinden kaynaklı Türkiye'nin her noktasındaki konuları yakından bilmesi bizim için çok önemli e, bir avantaj ortaya koyuyor. Mersin çünkü aslında bir anlamda Türkiye'nin sorunlarını da içinde barındıran bir kent. Burada olması, Mersin'e dair değerlendirmeler yapması ve burada Mersin halkıyla buluşması bizim için son derece önemli. E, Mersin Partimizin dünya görüşü açısından e, son derece etkin bir e, e, siyasetin olduğu bir bölge. Mersin, e, Mustafa Kemal'in kenti, çağdaş insanların, e, adaleti savunan, birliği, beraberliği savunan, herkesi kucaklayan, kimseyi ayırt etmeyen insanların kardeşçe yaşadığı bir kent. Sizleri bu güzel kentte, bu müstesna kentte ağırlamaktan çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz ziyaretlerinizden dolayı.
Sayın Başkanım, yeni döneminizde sizi ziyaret etmekten ve tebrik etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Türkiye'de bir rekor kırarak Mersin Büyükşehir Belediyesi'ni kazandınız. Her iki kişiden birinin oyunu almak belediyecilikte e, mucizevi bir işken siz yüzde altmış sınırında oy aldınız. Ve bunu bir ittifakla yapmadınız, bir partinin adayı olarak yaptınız ama fiilen büyük bir ittifakı hayata geçirdiniz. Mersin İttifakı'nı hayata geçirdiniz. Ve Mersin'deki tüm siyasi görüşlerden, tüm sosyolojilerden seçmenlerin büyük bir desteğiyle bu göreve yeniden seçildiniz. Mersin'de kime aday göstersek diye bir düşünce hiç yoktu. Çünkü Mersin kimi seçeceğine çoktan karar vermişti. Gerçekten de geçtiğimiz beş yıl parti Mersin'de nereden nereye geldi dersek, Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir büyükşehir belediyesinin bulunduğu bir noktadan Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanının Türkiye rekoruna koştuğu bir noktaya geldi. Hiçbir başarı tesadüfi değildir. Hiçbir başarının arkası boş değildir. Ben arkadaşlarımızdan Mersin Büyükşehir Belediyesi ne yaptı bu süreçte diye bir envanter çıkarmalarını istediğimde yapılmamış hiçbir şeyin bırakılmadığını gördüm. Mersin Büyükşehir Belediyesi altı Şubat depreminden sonra dört yüz dört yüz elli bin misafiri burada depremzedeyi misafir etti. Onlara bir şekilde bir barınma olanağı sağlandı. İnsanlara önce manen sahip çıkıldı. Yani sokakta bırakılmadı. Sonra madden sahip çıkıldı. Ve bunlar yapılırken de Mersin Büyükşehir Belediyesi birincisi bir lira ek kaynak alamadı merkezi hükümetten. Yani baktığınızda düşman belediyesi olsa dersiniz ki sınırınızda çatıştığınız, savaş halinde olduğunuz bir ülkenin belediyesi olsa böyle büyük bir yıkımdan sonra dört yüz elli bin depremzedeye bakıyorsa dersiniz ki bu kaynağı da bu depremzedeler için ben size